Merhabalar. Beğeneceğinizi umduğum yeni bir video ile karşınızdayım.
Hello, I'm here with a new video that I hope you will like.
Yapacağınız her türlü yorum beni mutlu edecektir.
Any comments you make will make me happy.
Size daha keyifli videolar hazırlayabilmek için görüşlerinizi esirgemeyeceğinizi umuyorum.
I hope you will give your feedback so that we can prepare more enjoyable videos for you.
Sesi gözüküyor mu?